Şahsım adına ve divandaki arkadaşlarımın adına hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bu seçimimizin hayırlara vesile olmasını dilerim. Hayırlı uğurlu olsun seçilen arkadaşımıza derim. Yapmak isteyen arkadaşlarımız var.
Sayın Hazırım, Sayın Oda Başkanlarım, Sayın basınımızın güzide temsilcileri ve çok kıymetli Afyonkarahisar Sebze ve Meyveciler Esnaf Odası üyelerimiz, iki bin yirmi altı iki bin otuz arası oda seçimlerine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, sevgili kardeşlerim, ilk önceliğimiz her zaman birlik ve beraberliğimizi sağlamak, her zaman esnaf ve sanatkarımızın yanında olmak. Bizim ek işimiz değil, tek işimiz. Çıktığımız bu kutlu yolda boş vaktimizde değil, heves için değil, sürekli esnaf ve sanatkarımızın yanında olmaya, hizmet etmeye geliyoruz. Birlikte güçlüyüz. Esnafımız da güçlü yarınlara sözde değil, çözüm üretmeye geliyoruz. Dünün tecrübesiyle yarına güvenle bakıyoruz. Yolumuz açık, sanatımız daim olsun. Emek veren, öğrenen ve mesleğine sahip çıkan tüm esnaflarımıza selam olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Kıymetli divan, e, değerli oda başkanlarım, misafir oda başkanlarım, aday oda başkanlarım, kongremize iki bin yirmi altı olan kongremize hoş geldiniz. Bugün burada fazla vaktinizi alacak değilim. Kongremiz tüm esnafımıza ve Afyonkarahisar'a hayırlı uğurlu olsun. Başarılar dilerim. Diğer arkadaşlara da başarılar dilerim.
Değerli başkan odalarımız ve birbirinden kıymetli esnaf arkadaşlarım. iki bin yirmi altı Genel Kurulumuza hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada sizlerin karşısında bir makam için değil, bir sorumluluk için duruyorum. Aynı tezgahın tozunu yutmuş biri olarak konuşuyorum. Alternatiflerin çoğaldığı, rekabetin daha da arttığı şu zamanda hepimiz biliyoruz ki bugün esnaf olmak her zamankinden daha da zor oldu. Küçük esnaf her geçen gün biraz daha yalnız kalıyor. Çoğu zaman odasının yanında olmadığını hissediyor.
Ben oda kapısını çalmak zorunda kalmayacağınız, sizi bekleten değil, size gelen bir yönetim anlayışına talibim. Esnafımızın derdini masada değil, sahada dinleyeceğiz. Sorunların üstünü örtmeden, takibini bırakmadan yapacağız. Kıymetli esnaf arkadaşlarım, bu oda kimsenin kişisel yeri olmayacak.
Arkadaşlar.
Bu oda genç esnafın söz söyleyebildiği, tecrübeli esnafın yol gösterdiği, herkesin fikrinin değer gördüğü bir yer olacak. Ben tek başıma değil, ortak akılla, adaletle yönetmeye geliyorum. Değerli arkadaşlarım, bu seçim bir koltuk seçimi değil. Önümüzdeki yıllarda esnafın nasıl temsil edileceğinin seçimidir. Esnafın kendi kaderine sahip çıkmasının seçimidir.
Başkan. Şunlar bir imza.
Bu oda bizim, bu meslek bizim, bu gelecek bizim. Nasip olur desteğinizi alırsam bu odayı birlikte yönetelim. Bu yolda birlikte yürüyelim. Hepinize hayırlı işler, bereketli kazançlar. Saygıyla selamlıyor, hakkımızda hayırlı olmasını diliyorum. Allah utandırmasın.
Unutulmuş, itilmiş, kakılmış, sahipsiz kalmış değerli esnaf arkadaşlarım. iki bin yirmi altı iki bin otuz olan kongremize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada bir topluluğun değil, bir grubun değil, bir şahsın değil, Afyon merkez, köyler, kentler, kasabalar, beldeler, Afyon'un bir ucundan bir ucuna tezgah açan beş yüz otuz üyemizin sebzesi, sebzecisinden meyvecisine, peynircisinden balıkçısına, zeytincisinden yumurtacısına kadar bütün üyelerimizin temsilcisi olarak aday olmuş bulunmaktayım. Bizim on aylık seçim sürecinde bir sloganımız vardı. Esnaf kazanacak.
Gelirse bana versin.
Birlikte başaracağız, birlikte kazanacağız. Gelin bugün birlikte kazanalım, birlikte başaralım. Hatır gönül işi değildir bu iş. Bu seçim Ticaret Odası Başkanlığı seçimi değil, Pazarcılar Odası Başkanlığı seçimidir. Bu seçim Halciler Başkanlığı seçimi değil. Bu seçim Emektar Sebzeciler Odası'nın seçimidir. Bu seçim, bu başkanlık koltuğu kimsenin babasından kalan şirketi değildir. Bu koltuk herkese açıktır.
Ek iş, tek iş diye bir şey yoktur. Biz bu pazarlarda büyüdük, bu pazarlarda yaşlandık. Pandemisini de gördük, rüzgarını da gördük, çamurunu da gördük, sıcağını da gördük. Biz bu pazarlarda büyüdük. Herkeste bir çay içmişliğimiz var, herkeste bir gönül muhabbetimiz var.
Ayrı ayrı edeceğiz mi? Bir tane
Adaylığımız süresince
değişeceğiz yani.
seçime bir ay kala biz de başkan adayı olalım diye çıkmadık. Bir yıl önce, önceden çıktık.
Beş dakikaya geçtim.
Tek tek sahayı gezdik.
Beş dakikaya geçtim.
Tek tek sorunları gördük. Bu süreçte neler yapabiliriz, nasıl başarırız diye esnaf arkadaşları istişareler sonucunda on on beş tane projeler sunduk. Bu projelerin hiçbiri hayal ürünü değil. Allah'ın izniyle önümüzdeki dört yıl süresince seçilirsem dört yılda hepsini başaracağıma sizlere söz veriyorum. Size buradan şunu net söylüyorum. Beni tanıyacaksınız. Birlikte çok güzel yollar yürüyeceğiz inşallah. Bu esnaf farkı hissedecek, bu esnaf itibarını kazanacak. O odanın yeri de değişecek, o kurtarıcı hizmet de gelecek, sosyal yardım projelerimize hayata geçecek, sosyal yaşam projelerimize hayata geçecek. O müstahsil pazarları da sekiz senede düzeltilmeyen müstahsil pazarları da üç ayda düzeltilecek. Pazar yerlerimiz modern çağdaş zamana uygun şekilde de gelecek Allah'ın izniyle. Kayıt dışı satışların da önüne geçilecek. Bu vesileyle garibin, kurabanın, mağdurun, mazlumun sesi olmak için aday olduk. üç beş kişiyle değil, bütün esnafın desteğiyle nasip olursa bu başkanlığı almak istiyoruz. Kimseye kırgın değiliz, kimseye dargın değiliz. Seçim çalışmalarımız sürecinde bana gösterdiğiniz sıcakkanlılıktan dolayı hepinize teşekkür ederim. Allah mahcup etmesin, hepimize hayırlı olsun inşallah.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sayın Divan, çok kıymetli devletimizin kıymetli görevli memur büyüklerimiz ve çok kıymetli sayın oda başkanlarımız ve her zaman cefakar, zor şartlar altında mücadele eden, emeği, hakkı büyük olan, devletine, milletine karşılıksız hizmet eden kıymetli meslektaşlarım, esnaf kardeşlerim, değerli dostlarım.
Bugün burada hep birlikte bir geçmişe, bir başarıya ve bir geleceğe bakıyoruz. Geçen iki dönem boyunca Esnaf Odası Başkanlığı'nı üstlendim. Hep birlikte çok zorlu bir dönemin üstesinden geldik. Birçok borcu ödedik, birçok enkazı kaldırdık. Ama asıl kazandığımız şey esnaf arasında yeniden güvenin tahsis edilmesi, şeffaflık ve adaletle işleyen bir yönetim anlayışıdır. Göreve geldiğimizde karşılaştığımız tablo hepimiz için zordu. Birçok borç, dert birikmişti. Ama biz sizlerle birlikte sabırla ve kararlılıkla her birini tek tek çözdük. Bugün burada hep birlikte başarılarımızı gururla anlatabilirim. Esnafın haklarını savunmak, onları daha iyi bir geleceğe taşımak için attığımız adımlar bazen kolay değildi. Ancak biz asla ranta, menfaate ve haksızlığa yer vermedik. Her zaman şeffaf olduk. Esnafın her birinin sesi olduk. Bu bir yarışsa bu yarış hazır olanlarla hazır olmayanlar arasındadır.
Şuraya
Bu seçim bir tercihse denenmiş, başarısı ortada olanla henüz yolunda, yolun başında olanların seçimidir.
sen divan başkanı.
Ben iki dönem bu görevi yaptım. Lafla değil, işle konuştum. Zor zamanlarda geri çekilmedim. Sorunlar büyürken kaçmadım. Mücadele gerektiren her konuda sorumluluk aldım. Çünkü bu makam koltuk değil, yük taşıma yeridir. Biz bu odada sadece işleri düzeltmedik. Bir düzen kurduk, şeffaflığı kalıcı hale getirdik. Adaleti kişilere göre değil, kurallara göre işledik. Esnafın derdi kapıdan çevrilmedi. Kurumlara güçlü ilişkiler kurduk. Esnafın hakkını almayı bilen masada da sahada da güçlü bir oda haline getirdik. Bizim gücümüz sözlerimizden değil, geri, geride bıraktıklarımızdan geliyor. Ve yolumuz bitmedi. Birlikte başardık ve yine birlikte daha iyisini yapıp başaracağız. Bu odayı biz devralmadık, ayağa kaldırdık. Biz bu görevi kullanmadık, taşıdık. Bugün buradayız çünkü eğilmedik. Yarın da burada olacağız çünkü vazgeçmeyeceğiz. Bu mücadele sizin mücadeleniz, sizin seçiminiz. Biz de bu mücadeleyi asla yarım bırakmayacağız. Cümleten Allah'a emanet olun.